Aşağıda günlük hayatta sıklıkla kullanılan araçlardan bazılarının görselleri verilmiştir. Çıkrık, çekiç, musluk kolu. Bu araçlar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bu araçlar birer basit makinedir ve ifadeleri incelediğimizde 1. İş ve enerjiden kazanç sağlamazlar. Basit makineler iş ve enerjiden kazanç sağlamazlar. Doğrudur. 2. Kuvvetten kazanç sağladıklarında yoldan kaybettirirler. İş ve enerjiden kazanç sağlanmadığı için kuvvetten kazanç sağlandığında aynı oranda yoldan kayıp olacaktır. Yoldan kazanç sağlandığında ise aynı oranda kuvvetten kayıp olmalıdır. Bu nedenle ikinci ifademiz doğrudur. 3. İş kolaylığı sağlarlar. Doğrudur. 1 ve 3. ifadeleri karıştırmayalım. İşten kazanç sağlanmaz, enerjiden kazanç sağlanmaz fakat iş kolaylığı sağlarlar. O nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır.